Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yeni başlayanlar için kolay ve sevimli tığ işi yarasa aplike yapılışını anlatacağım. Aplikenin yapılışında koton ip kullanacağız ve aplikeyi iki nokta yirmi milimetre ile öreceğiz. Aplikenin yapılışına sihirli halka yaparak başlayalım. üç zincir, halkanın içerisine on bir tane ikili trabzan yapalım. Başlangıç zinciri ile birlikte toplam sihirli halkanın içerisine on iki tane ikili trabzan oluşturmuş olduk. İlk zincirin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. üç zincir. Aynı kayma dikişini yapmış olduğumuz ilmeğin tepesine ikili trabzan yapalım. üç zincir. İkili trabzanın önde görünen iki ilmeğine kayma dikişi. Sonraki ilmeğin tepesine iki ikili trabzan, üç zincir, önde görünen iki ilmeğin içerisine kayma dikişi. Aynı trabzanın tepesinden devam edelim ve iki tane ikili trabzan yapalım. Aynı trabzanın tepesine kayma dikişi yapalım ve yarasanın baş bölümünü bu şekilde oluşturmuş olalım. on zincir. İkinci zincirden başlayarak toplam dokuz tane sık iğne yapalım. Sonraki ilmeğin tepesine kayma dikişi, bir zincir, deseni çevirelim. İlk sık iğnenin tepesinden başlayarak yan yana toplam altı tane sık iğne yapalım.
İki zincir, deseni çevirelim. İkinci zincirin içerisine kayma dikişi ve alttaki altı tane sık iğnenin tepesine birer tane sık iğne yaparak toplam altı tane sık iğne elde edelim. Sonraki trabzanın tepesine kayma dikişi, bir zincir, deseni çevirelim. İlk sık iğnenin tepesinden başlayarak yan yana dört tane sık iğne yapalım. İki zincir, tekrar deseni çevirelim. İkinci zincirin içerisine kayma dikişi, alttaki dört tane sık iğnenin tepesine birer tane sık iğne yaparak toplam dört tane sık iğne elde edelim. Sonraki ikili trabzanın tepesine kayma dikişi, bir zincir, deseni çevirelim. Yan yana iki tane sık iğne yapalım. İki zincir, tekrar deseni çevirelim. İkinci zincirden başlayarak yan yana üç tane kayma dikişi yapalım. Sık iğnelerin tepesine de birer tane. Sonraki trabzandan başlayarak yan yana sekiz tane kayma dikişi yapalım. sekizinci kayma dikişini alttaki on ikinci trabzanı yaptıktan sonra yapmış olduğumuz kayma dikişinin tepesine yapalım. Ve burada deseni tekrar çevirelim. Burada yapmış olduğumuz trabzan ve zincir sıralamasının aynısını üst noktaya yapacağız. Ve toplam on tane zincir yapalım. İkinci zincirden başlayarak dokuz tane sık iğne yapalım.
Sonraki ilmeğin tepesine kayma dikişi yapalım. Bakın alt tarafta bir tane ilmek kalması gerekiyor. Bir zincir, deseni çevirelim. Yan yana altı tane sık iğne yapalım. iki zincir, tekrar deseni çevirelim. İkinci zincirin içerisine kayma dikişi, yan yana altı tane sık iğne. Sonraki ilmeğin tepesine kayma dikişi, bir zincir, deseni çevirelim. Yan yana dört tane sık iğne, iki zincir, deseni çevirelim. İkinci zincirin içerisine kayma dikişi, alttaki sık iğnelerin tepesine yan yana toplam dört tane sık iğne. Sonraki ilmeğin tepesine kayma dikişi, bir zincir, deseni çevirelim, yan yana iki tane sık iğne, iki zincir ve ikinci zincirden başlayarak sık iğnelerin tepesi de dahil üç tane kayma dikişi yapalım.
Sonraki ilmeğin tepesine kayma dikişi ve bir zincir yaptıktan sonra ipi keselim. Arka taraftaki ilmeklerin arasından hem sihirli halkanın ipini hem de bitiş ipini gizleyelim. Yarasa aplikeyi oluşturduk. Şimdi beyaz renk ile ağzını yapalım ve amigurumi oynar gözlük ya da siyah boncuk ile gözleri oluşturalım. Evet, böylelikle yarasa aplikenin de tüm yapılış aşamalarını tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirterek sevdiklerinizle videomu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.